Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün bu dokuz yüz dokuzu rezil edip öldüreceğim. Hop bir. Hop iki. Hop üç. Bakalım saldırma bana. Hop dört. Hop burada ne varmış? Bu ne? Hop. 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 Gelmedi. Aa. Aa bu neymiş? Aa gel. Aa gel bakalım. Bu neymiş? Hop altı. Hop yedi. Olmadı. Aa neden acaba? Aa neden acaba? Arkadaşlar bir de bu arkadaşın içine girdiği için arkadaşımın kostümü gözüküyor. Aa sekiz olmuş. Bunu banlayacağım ve arkadaşım kurtulacak. Hop neymiş bu? Hop. Hop nereye kaçıyorsun oğlum? Hop bu dokuz. Hop gel bakalım, hop on gelsin. Hop hop nereye kaçıyor? Şşt. Hop hop gelsene, nereye kaçıyor? İstediğin kadar kaç. Hop gel gel gel. Şu an aksiyon olsun diye. Hop on. Hadi bakalım oğlum. Arkadaşımın içine girmek neymiş göreceğiz. Hop hadi sen git bakalım. Arkadaşlar normalce oynadık. Biz girdik sunucuya, arkadaşının içine girdi. Ez diyelim. <laughs> Ay nasıl da öldürdüm ama. Ay arkadaşlar bu video çok kısa bir video olacak. Günün ilk videosu. Aslında günün ikinci videosu. O yüzden biraz kısa. Biraz güçlendim falan. Ay. Vallahi çok kolay oldu ya. Bu geçen videoda bize saldırmıştı, zehirleyip duruyordu. Buna ben bir şey attım arkadaşlar. Buz güçleri gitti. Allah Allah. Nereye acaba? Hop. Neredeydi lan bizim yer? Sırada bu diğer entitiler kaldı. Bizim ev nerede lan? Heh burada. Of, ne yapmışlar? Arkadaşlar da biz buraya geldiğimizde böyle redstone falandı baya. Ya oğlum sen ne yapıyorsun şurada ya? Ha dur ben bir şey var.
Hadi be. Patlatmış bayağı ya. Öf. Ya ben burayı o kadar düzenlemiştim. Öf ya öf. Neyse artık başka zaman düzenleyeceğiz. Eve gel Murat. Ya yanlışlıkla aldım. Dur yanlış. Ya patlatmış buraları da ya öf. Ya ben videodan önce bayağı düzenlemekle uğraştım. Oğlum nereden geliyor bunlar? Ya nereden geliyor diyorum. Meğersem atıyormuşum. Videoda izleyeyim de şuna küfretmesin. Ya bu evin içinden geçmiş. Neyse ben videodan sonra düzenlerim. Artık buraları. Evet arkadaşlar çok kısa bir video oldu. Ha bizim ekip de geldi. Ya bu niye çıktı bizim Murat? Ha neyse arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Artık bu diğer efsanelerle uğraşırız. Arkadaşlar ben videoyu kapat, videoyu durduracağım. Bunları yanıma gelsin öyle başlatacağım. Evet arkadaşlar bu video bu kadar olsun artık. İkinci video oldu. Ve arkadaşlar Ra gözükmüyor. Ben de buglu. Murat'ın kostüm de buglu olmuş. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.